Herkese merhaba. Bugün Kin Coin'i tanıtacağız. Tanıtmadan önce kendi yorumumu eklemek istiyorum. Öncelikle fiyatına baktığımız zaman sıfır nokta sıfır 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 kırk bir dolar civarlarında, yani dört beş tane sıfırı bulunuyor. Dolaşımdaki arzı ise bir nokta yetmiş dört trilyon olarak görünüyor. Gate nokta i o gibi, M X C gibi borsalardan temin edebilirsiniz. Sıralamasına baktığımız zaman dört yüz seksen üçüncü sıralamada gözüküyor. Benim şahsi düşüncem Web üç sıfırların daha da gelişmesiyle beraber bu coin'e oldukça ilgi artacaktır diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Kin, tüketici uygulamaları ve hizmetlerinden oluşan dijital ekosistem üzerinde para yerine geçer. Başlangıç aşamasında Ethereum blockchain ağı üzerinde E R C yirmi tokeni olarak başlatılan Kin, mesajlaşma uygulaması Kik Messenger ekosisteminin temel para birimi şeklinde tasarlandı. İlk dönemlerinde Kik, kripto para yerine Kik puanı ismi verilen ödül sistemi ile çalışıyordu ve bu sistem iki bin on yedide sona erdi. Kin, İngilizce'de akrabalık anlamına gelen kinship kelimesinin kısaltması. Zira amacı Kik topluluğu içindeki bağları güçlendirmek olarak tanımlanıyor. Eylül iki bin on yedide Kin ilk token arzı I C O işlemi üzerinden yaklaşık yüz milyon dolar topladı. Eylül iki bin on dokuzda Kin'in başlattığı Kin I C O'sunun kayıt dışı menkul kıymet satıp satmadığı konusunda A B D Güvenlik Merkezi ve Borsa Komisyonu ile davaya konu oldu. Düzenleyici kurum mesajlaşma uygulamasını kapatacağını iddia etti. Ekim iki bin on dokuzda Media Lab, Kin'i korumak amacıyla Kik Messenger'ı satın aldı. Kin tokenleri Kin Rewards Engine veya K R E olarak adlandırılan teşvik modeli aracılığıyla dolaşıma giriyor. Kin üzerinde ilgi çekici içerik oluşturan geliştiriciler etkileşim miktarlarına göre ödüllendiriyorlar. Geliştirilen modelde geleneksel yöntemlerdeki kullanıcı verisi toplama ve kimseye faydası olmayan beğenilme miktarı ortadan kalkıyor. Yeni kullanım senaryolarının benimsenmesi kripto para için değer oluşturmasını teşvik eden ve ayrıca kullanıcılar arasında değer alışverişine izin veren yazılım üzerinden para kazanma modeli sunuluyor. Bu yeni alternatif değer üreten içerik oluşturucuların ve geliştiricilerin ödüllendirildiği sistem meydana getirir. Kullanıcı ve geliştiriciler büyük veri tekellerinin değil, paylaşılan dijital ekonomi etrafında konumlanıyorlar. Kin Blockchain hata toleransı içeren ve çok az ücret talep ederken aynı zamanda hızlı onay sunan, küresel olarak dağıtılmış on birden fazla onaylayıcı düğümden oluşan birleşik bir konsensüs modeli aracılığıyla otomatik biçimde çalışıyor. Düğüm operatörlerinin kimlikleri operasyon sağlamak amacıyla gizli tutuluyor. Ancak operatörlerin güvenilir olduklarına ve sistem geliştirme deneyimine sahip bağımsız ve saygın bir dijital hizmet sağlayıcıları oldukları belirtiliyor. Evet, videomuz bu kadardı. Bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi bulunmamaktadır. Sadece kendi kişisel düşüncelerim ve bilgilerimi aktarıyorum. Son olarak herkese iyi günler diliyorum.